Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün hem kabartmalı hem de esneyen bir örgünün nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Boyutlu olan bu modeli isterseniz şal yapımında, ister battaniye yapımında, ister lif yapımında kullanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Esneyebilen bir yapıya sahip. Üç boyutlu olduğu için. Burası da örgümün arka yüzü. Her iki tarafı da örgümün aynı şekilde görülmekte. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numara tığ ile ördüm. Gayet basit, tek bir örülüş şekli var. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Başlangıcını altı ilmek ve katları olarak hesaplayabilirsiniz. Birkaç tane de fazladan zincir çekmenizi tavsiye ederim. Yeterli uzunlukta zincirimi çektikten sonra bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Başlangıç noktasına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada üç tane zincirim var. bir, iki, üçüncü zincire batarak tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki defa da alıyorum. bir, iki defa da alıyorum. Tekrar arada üç tane zincirim var. bir, iki, üçüncü zinciri atlayarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncü zinciri atlayarak ilk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. üç tane yaptıktan sonra bir tane atlayıp ikinci zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başlangıç noktası ve bitiş noktası bu şekilde olacak. Ara kısmı üç trabzan, arada üç zincir olacak. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Şimdi örgümün tek bir püf noktası var. İlk başlangıçtaki trabzanı atlıyorum. Şu gördüğünüz ikinci trabzanın arasına yapıyorum yeni trabzanlarımı. Sadece bu trabzanın arasına yapıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Başını doladım. Bakın ikinci trabzanımın arasından giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Arada üç tane zincirim var. Şöyle göstereyim. üç tane olan trabzanımın birincisinin arasına giriyorum. Şu şekilde bükünce daha iyi anlayacaksınız. üç tane trabzanı oraya yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde diğer üç tane olan trabzanımın birincisinin arasına girerek yapıyorum. Şöyle ikiye kıvırayım, daha iyi anlayacaksınız o zaman. Trabzanımın şu şekilde arasından giriyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir sonraki üç trabzanın ilk trabzanına şu trabzanın arasına giriyorum. Şöyle ikiye kıvırdığım anda girdiğim yer ortaya çıkmakta zaten. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. Şu anda en sonuncu trabzana geldim. İlk başlangıcına aynı şekilde giriyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu üç tane trabzanı yaptıktan sonra son bitişi için şu en sondaki gördüğünüz boşluğa giriyorum ve bir tane ikili trabzan yaparak sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum, örgümü ters çeviriyorum. Aynı şekilde üç trabzanın şu birincisinin arasına girerek şöyle kıvırırsam daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Şu trabzanın arasına boşluğuna girerek bu noktaya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu şekilde düzlüyorum. Yan durmakta trabzanlarım ikinci sıram. İlk birinci trabzanımın arasına giriyorum aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada üç tane zincirim var. Bir sonraki trabzanım da aynı şekilde başlangıçtaki trabzan. Arasına şu şekilde giriyorum. İki defa da örüyorum. üç tane zincirim var. Bakın örgümün arka tarafından trabzanımın arasından bu şekilde geçerek üç tane trabzanı aynı yere yapıyorum.
Aynı şekilde bitişini yaparken şu başlangıç noktasına giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabartmalı boyutlu bir örgü oluyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.